Selamlar selamlar. Bir gündem videosuna daha hepiniz hoş geldiniz efendim. Bu sefer birazcık daha sakin bir giriş yapıyoruz tabii ki. İçinde bulunduğumuz durum e, malum. Hepimizin bildiği üzere çok sert iki tane deprem yaşadık ve çok da fazla ne yazık ki e, insanımız etkilendi. Aslında hepimiz etkilendik ama bazılarımız daha kötü şekilde etkilendi. E, yavaş yavaş da e-spor camiasının tekrar hareketlenmesiyle beraber biliyorsunuz ligler ertelenmişti. E, belli organizasyonlar durdurulmuştu. Tekrar gündem videosuna dönüş yapıyor olacağız. Ama öncesinde ne oldu ne bitti ben birazcık onu konuşalım istiyorum. Bizim camiamızdan da çok fazla etkilenen insan oldu. Her oyundan, her e, aslında ne diyelim yani topluluktan mutlaka birilerine bir şekilde yakınına, osuna busuna dokundu ve e, yani arkadaşlarımızın da zarar gördüğünü söyleyebiliriz. Scott'cığım hoş geldin.
Yani hoş buldum diyeyim ama yani gerçekten senin de söylediğin gibi başta e, çok büyük bir felaket bu başımıza gelen. Senin de söylediğin gibi çok fazla insan etkilendi, çok fazla can kaybı var. E, etkilenen de etkilenen tabii ki yine espor tarafında konuşabileceğimiz, söyleyebileceğimiz isimler de var. Yani şöyle başlayabilirim aslında. Ben Kalsen'in storiesini görmeyle başladım. Önce internetten haberleri gördüm ve daha sonrasında işte Instagram'a girdiğimde Kalsen'in bir storiesini, e, etrafın sallandığını, işte ne bileyim havada bir aydınlık yaşandığını vesaire, deprem olduğunu gördükten sonra işler sonra çok bambaşka bir boyuta gitti.
Hı hı.
Yine Jetgil, yanlış bilmiyorsam, yanlış aktarmak istemiyorum ama yine enkaz altından kurtarılan isimlerden bir tanesi. Aynı şekilde Beşiktaş'ın eski koçu Sword çok fazla etkilendi.
Hı hı.
Ee, Beast zaten storylerini görmüştür insanlar. E, ne kadar çok etkilendi ve ne kadar çok kaybının olduğunu. Hepsine başsağlığı dileyelim, hepsine geçmiş olsun dileyelim. E, farklı kayıplar da var. E, orada biraz sana sözü devredeceğim. Daha sonra tekrar konuşurum ben.
Evet. Yani ben de aslında hepimizin olduğu gibi ben de birazcık böyle Twitter'dan görerek başladım. O gece zaten ayaktaydım yani. Bir deprem yazılarıyla beraber başladı. Hatta hiç yani e-sporcu olarak unutmuyorum. Alfajer yazmıştı, o da Adana tarafında olduğu için. Neyse ki onun durumu iyi. O konuda bir problem olmadığını biliyoruz. Şu an Sao Paulo'ya doğru gidiyorlardı. Ee, onun yanında senin söylediğin gibi işte Next G tarafıdır, diğer P U B G Mobile e-sporcularının yanında e, farklı isimlerin, eski takım menajerlerinin de Valorant tarafından etkilendiğini gördük. E, ve yani ne yazık ki bir tane de çok acı tabii kaybımız var. E, Gizem, e, bir Valorant kadın oyuncusu, e, Louis, kendisi ne yazık ki depremde kurtarılamadı. Ne kadar bütün ekiplerin sosyal medya üzerinden çaba verdiğini de e, canlı olarak takip ettik. Birazcık can sıkıcı bir dönemdi. E, yani yakınlarına başsağlığı dilemiş olalım tabii ki. Yani ben şey diyemiyorum, onu da söylemezsem ya içimde kalır. Yapacak bir şey yok diyemiyorum. Yapacak bir şey vardı. Şu an evet belki geri getirmek için yapacak bir şey yok ama önümüzdeki süreçte yapacak çok şey var.
Var.
Ee, Twitter'da da yazdık, Instagram'da da konuştuk.
Zaten bütün ülke yine acı bir şekilde doksan dokuzdan sonra, o depremden bu depremden sonra tekrar farkına varmış bulunuyoruz. Hayatımızın bir gerçeği olduğunu artık kabullenmek lazım. Sanki biraz böyle hani akla, bilime, mantığa e, neden önem vermemiz gerektiğini herhalde daha net şekilde gördük. Ben eğer her gün arkadaşlarımdan birine bir şey oldu mu diye düşünüyorsam, arkadaşlarımın ailelerinden birileri zarar görüyorsa, Türkiye'nin ekonomisi çok e, ciddi zarar görüyorsa ve bazı ne yazık ki oluşumlar diyeyim bizi yalnız bırakıyorsa bu durumda, biz bize bırakıyorsa orada bir problem var demek. Çözeceğiz, çözeceğiz. Umarım bu sene içinde hepsini e, çözeceğiz. Bize bir yıl, bize bir yıl lazım. Scott, öyle söyleyeyim ben, öyle anlaşılsın.
Çok az kaldı, çok az kaldı.
Çok az kaldı, çözeceğiz. Ve e, tabii ki liglerden bahsetmiştik. E-spor tarafına dönelim. Liglerin zaten hepsi ertelenmişti. Yani ülkede her şey ertelenmişti. Konvansiyonel sporlar da ertelenmişti. E-spor tarafındaki ligler de ertelenmişti. Ben o noktada hemen son durumdan başlayayım. Valorant tarafındaki son durumdan. E, biliyorsunuz bir kick-off vardı ve yani en yakın turnuvalar, şu anda oynanan turnuvalar. Bir yandan da bizim Türkiye Ligimiz Challengers Birlik Ligi e, Türkiye tarafı oynanıyordu. Türkiye tarafı zaten durdurulmuştu. Bir haftalık bir ara verilmişti. Şu an tekrar Türkiye tarafına geri dönüş yapıyoruz. Cumartesi günü biz bu videoyu yayınladığımızda lig tekrar başlamış olacak. Onun yanında yine biraz daha yoğun bir programla devam ediyor olacağız. Kickoff aslında otuz iki tane takımın yine bir e, single elimination sistemiyle beraber oynadığı bir turnuvaydı. Onunla ilgili ne yazık ki çok fazla konuşamadık. Nedir, ne değildir, ne olacak? E, rakiplerden bahsetmiştik belki ama son videoda tam emin değilim şu anda. E, çünkü iptal ettiğimiz ne yazık ki bir video oldu arada. B B L ekibi D R X'le oynadı. Biliyorsunuz geçen yılın ilk üç, ilk beş takımı arasında sayabileceğimiz, gelmiş burada İstanbul'da sahnede e, dünya şampiyonluğunu oynamış bir kadroydu. Onlar bence gayet iyi bir oluşum gösterdiler. iki birlik bir seriyle biz ne yazık ki mağlup olduk ama ben yayında da söylemiştim V C T tarafında, Kickoff tarafında. Ben beklediğimi aldım. Daha iyiye gideceğini gördüm en azından takımımızın. E, fut esports henüz karşılaşmasını on-, oynamadı. Onlar da yola çıkmışlardı biz bu videoyu çektiğimizde. Büyük ihtimalle Sao Paulo'ya varmışlardır. Onlar da yine, e, R R Q kadrosuyla oynayacaklar. Bizim için iyi bir matchup diyebiliriz. Oradan bir galibiyet tabii ki hepimiz istiyoruz ve bekliyoruz. Onun da takvimini ben buraya bırakırım. Hemen son bir şöyle, e, hızlı şekilde unutmadan ekleme yapmış olayım. Bir puan durumunu da yine buraya en azından Challengers Türkiye Ligi'ni hatırlamak adına koyarsak takip eden izleyicilerimiz de orada, e, sorun yaşamayacaklardır. Bundan zaten bahsetmiştik. Onun üzerine herhangi bir şey değişmedi. Birincilik, ikincilik, üçüncülük sıralamamızda ufak tefek oynamalar oluyor ama şu anda amaç sizin de ekranda gördüğünüz puan tablosunda playoff'lara, e, kalabilmek. En genel durumumuz bir özet olarak, tekrar bir e-spora dönüş olarak benim tarafımda budur. E, sizin tarafta durumlar nedir hocam? Aydınlat bizi.
Hocam normalde yirmi dört Şubat'ta başlaması planlanan P M P L tabii ki depremden çok fazla etkilenen oyuncumuz ve insanımız olduğu için, e, yirmi Mart'a ertelendi.
Hı hı.
E, doğal olarak tabii ki bununla beraber yeni bir takvim de şekillenmesi gerekiyor. Benim hesaplamalarıma göre eğer yanlış hesaplamadıysam ya açılışta ya kapanışta bir hafta altı gün şeklinde oynatılması gerekiyor. Bir kere bunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Evet.
Avrupa Şampiyonası da P M W I öncesinde artık ne zamana ertelenir, ne zaman yapılır bilmiyorum ama dünya üzerindeki diğer P M P L'ler tabii ki şimdiden başladılar. Endonezya geçtiğimiz günlerde yayınlarına başladı. Yakında Amerika başlar, Avrupa başlar ama biz bir miktar daha bu durumda beklemek durumundayız. E, yapacak bir şey yok. En doğru kararın verildiğini düşünüyorum bu noktada. Çünkü yani sadece P M P L oynamakla bitmiyor. Bunun çekimleri var, bunun takım tanıtımları var.
Hı hı.
P M P L başlamadan bir iki hafta öncesinde zaten bir curcuna başlıyor ve o curcuna çok erken olacağı için depremden etkilenen arkadaşlarımızı bu işe dahil edemeyeceğimizden dolayı, e, çok da güzel bir karar alındı.
Evet.
Ben bir kez daha tabii ki yetkililerimize özverili çalışmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. yirmi Mart'ta P M P L'le beraberiz.
Hı. Evet, yani burada senin de söylediğin şey bence çok önemliydi. Hızlı bir şekilde e, özellikle tabii liglerde kimin etkilendiği de çok önemli. Ne yazık ki P U B G Mobile tarafı bu noktada bence en ağır darbeyi alan e-spor şu anda Türkiye'de. Oyuncuların yaşadığı şehirlerden kaynaklı. E, böyle bir karar mantıklı oldu. Neyse ki bizim en azından ligimizde, kendi yakın çevremizde böyle bir şey görmedik. Çok minimal e, seviyede gördük. Biz biraz daha hızlı dönüş yapabiliyoruz ama e, yani bugünlük kısa bir gündem olacaktı zaten. Hemen hatırlatmalarımızı yapmış olduk. Ne oldu, ne bitti, ligler ne, e, ne zamana ertelendi, ne şekilde devam ediyor. Onları konuştuk. Ben yine içimde tutamayacağım galiba. Şeyi bir hatırlatmak istiyorum. Şu an herkesin çok öfkeli olduğunu biliyorum. Herkesin bir şeylere çok sinirli olduğunu biliyorum. Ee, ne yazık ki hepimiz çok gerildik ve üzüldük. Ama yani şunu unutmamamız lazım. Bunun bir saman alevi olmaması gerekiyor. Bir anda hızlı bir şekilde parlayıp, sosyal medyadan da çok fazla söylemiştim, sonrasında sönmememiz lazım. Bunu unutmamak, o acıyı, o siniri şu anda o internette gezen, e, insanların zarar gördüğü, masum insanların suçlandığı videolardan veya o insanlardan çıkartmak yerine yeri geldiğinde sorumlulardan çıkartmak lazım. Ben o yüzden hep söylüyorum, öfkenizi saklayın. Yeri gelecek, zamanı gelecek. O zaman da e, buna ihtiyacımız olacak ne yazık ki. Bunları hatırlamaya daha doğrusu ihtiyacımız olacak. Bakalım, umalım ki daha güzel bir e-spor yılı önümüzdeki dönemlerde bizi beklesin efendim. Benden bugünlük bu kadar. Var mıdır eklemek istediğim bir şey?
Unutmayalım.
Unutmayalım dedik ve haftaya görüşmek üzere. Birazdan neşeli programda umarım beraber oluruz efendim. Bizden bugünlük bu kadar. Herkese iyi geceler. Günaydın. Bay bay.